Değerli izleyicilerimiz, dünyada kartlar yeniden dağıtılıyor. Batı'da güç kaymaları, Doğu'da yükselen devler ve bunların arasında stratejik bir konuma sahip Türkiye. Bu süreçte Türkiye sadece coğrafi konumuyla değil, aynı zamanda ekonomik ve politik hamleleriyle de dünya sahnesinde giderek daha kritik bir oyuncu haline geliyor. Peki son dönemde Çin'in Türkiye'ye yönelik ilgisinin arkasında ne var? Bu yatırımlar sadece ekonomik mi yoksa çok daha derin, stratejik hesapların bir parçası mı? Gelin bu önemli soruların peşine düşelim. Çin son yıllarda dünya ekonomisinde en büyük oyunculardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Küresel pazarları domine eden Çin bir yandan A B D ile ticaret savaşları yaşarken diğer yandan Avrupa ve Asya'da stratejik işbirlikleri geliştiriyor. Bu süreçte Türkiye hem batıya hem de doğuya açılan bir kapı olarak Çin'in radarına girmiş durumda. Türkiye'nin coğrafi konumu Çin için büyük bir stratejik avantaj sunuyor. Doğu ile Batı arasında bir köprü olan Türkiye, Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesinde de kritik bir durak olarak görülüyor. Bu nedenle Türkiye'deki yatırımlar sadece ekonomik değil, aynı zamanda jeopolitik bir hamle olarak da değerlendiriliyor. AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz'ın açıklamalarına göre Çin, Türkiye'de bir veya birden fazla otomobil fabrikası kurmayı planlıyor. Bu yatırım hamlesi Çin'in küresel otomotiv pazarındaki rekabet gücünü arttırmayı hedefliyor. Çin, dünya genelinde elektrikli ve hibrit araçlara olan talebin artmasıyla birlikte bu sektörde büyük bir atılım yapma arayışında. Ancak bu dev yatırım için doğru yerin seçilmesi oldukça önemli. Yılmaz, yer seçimi konusunun henüz netleşmediğini belirtiyor. Türkiye'nin hangi bölgesinde bu fabrikanın kurulacağına karar verildiğinde bölge ekonomisinde ciddi bir hareketlilik yaşanacak. Peki bu yatırım hangi şehre yönlendirilirse en büyük faydayı sağlar? Manisa, Bursa ya da Gaziantep gibi sanayi şehirleri bu yatırımlar için ideal adaylar gibi görülebilir. Türkiye uzun yıllardır otomotiv sektöründe önemli bir üretim merkezi. Bunu kabul etmeliyiz. Bu yeni yatırım Türkiye'nin bu alandaki yetkinliğini ve dünya pazarlarındaki yerini çok daha fazla güçlendirecek. Ayrıca Türkiye'nin otomotiv sektöründeki üretim kapasitesi ve kalifiye iş gücü Çin için büyük bir cazibe merkezi olarak da öne çıkıyor. Değerli izleyicilerimiz, Çin'in Türkiye'deki yatırımları sadece otomotiv sektörüyle de sınırlı değil. Sungurlu'da yapımı süren mühimmat fabrikası, Avrupa'nın en büyük savunma sanayi tesislerinden biri olma yolunda ilerliyor. Bu fabrikanın inşası sadece Türkiye'nin savunma sanayisini güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda bölgedeki stratejik dengeleri de değiştirmiş olacak. Savunma sanayinde böylesine büyük bir yatırım, Türkiye'nin askeri gücünü arttırma potansiyeli taşıyor.
Sungurlu'daki bu tesis, barut, mühimmat ve diğer askeri malzemelerin üretiminde Avrupa'nın en büyük merkezi haline gelebilir. Peki bu yatırımın bölgesel güvenlik üzerindeki etkileri neler olacak? Bu konuda Türkiye'nin stratejik hedefleri neler? Temmuz ayının başında Çinli elektrikli otomobil üreticisi B Y D ile Türkiye arasında önemli bir anlaşma sağlandı. Bu anlaşma Türkiye'ye yaklaşık bir milyar dolarlık bir yatırım getiriyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile imzalanan bu anlaşma, Türkiye'nin otomotiv endüstrisinde yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Elektrikli araç üretiminde küresel bir oyuncu olan B Y D, Türkiye'deki bu yeni tesisle Avrupa pazarına daha da yakınlaşacak. Amerikalı medya kuruluşu Bloomberg'in haberine göre B Y D tarafından kurulacak olan bu fabrika Manisa'da inşa edilecek. Manisa bu yatırımla birlikte Türkiye'nin elektrikli araç üretiminde bir merkez haline gelebilir. Bu durum hem bölgesel istihdamı artıracak hem de Türkiye'nin yeşil enerji hedeflerine katkı sağlayacak. Ancak bu yatırımların sosyal ve ekonomik etkileri neler olacak? Bunun üzerinde de durmak lazım. Manisa'daki bu yatırımın yerel halk üzerindeki etkileri nasıl olacak? Bu önemli bir başlık. AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkanı Yılmaz, Samsun Batı Çevre Yolu projesinin tasarruf tedbirleri nedeniyle ertelendiğini açıklasa da bu proje Türkiye'nin altyapı yatırımları açısından kritik bir öneme sahip. Samsun, Karadeniz bölgesinde stratejik bir noktada bulunuyor ve bu çevre yolu Türkiye'nin ekonomik kalkınmasında önemli bir rol oynayacak. Ancak bu projenin ertelenmesi Samsun'daki ulaşım zorluklarını nasıl etkileyecek? Türkiye sadece iç piyasa için değil, aynı zamanda küresel pazarlar için de önemli bir lojistik merkez haline gelmeyi hedefliyor. Özellikle Çin'in yatırımlarıyla birlikte Türkiye'nin lojistik altyapısında ciddi bir iyileşme olması bekleniyor. Peki bu yatırımlar Türkiye'yi küresel lojistik zincirinde nasıl bir noktaya taşıyacak? Bu süreçte hangi bölgeler ön plana çıkacak? Çin, Türkiye'ye yaptığı bu yatırımlarla aslında çok daha geniş bir strateji hayata geçirmeye çalışıyor. Türkiye, Çin için sadece bir yatırım noktası değil, aynı zamanda Avrupa pazarına açılan bir kapı. Bu nedenle Türkiye-Çin ilişkilerinin gelecekte nasıl evrileceği, dünya genelindeki güç dengelerini de etkileyebilir. Çin'in bu yatırımlarıyla birlikte Türkiye'nin küresel arenadaki konumu nasıl değişecek? Buyurun bir soru daha. Türkiye bu yatırımlar sayesinde bölgesel bir lider olma yolunda önemli adımlar atabilir. Savunma sanayindeki yatırımlar Türkiye'yi askeri alanda daha güçlü kılarken otomotiv ve lojistik sektöründeki hamleler ekonomik büyümeyi destekleyecek. Ancak bu süreçte karşılaşabileceğimiz zorluklar var. Bunlar neler? Türkiye bu fırsatları ne kadar ve ne kadar etkili bir şekilde değerlendirebilecek? Türkiye, Çin'in yatırımlarıyla birlikte dünya sahnesinde nasıl boy gösterecek? Bu işbirliği sadece iki ülke arasındaki ekonomik ilişkileri etkilemeyecek hiç şüphesiz. Tüm küresel dengeleri etkileyecek. Tüm bu yatırımlar Türkiye'nin ve Çin'in ortak geleceğini nasıl etkileyecek? Bu soruların cevabını önümüzdeki süreçte atılacak adımlar belirleyecek. Gelin bu heyecan verici yolculuğu birlikte takip edelim. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.